Herkese günaydın. Bugün pazar. Tatil olduğumuz tek gün. Yani benim için tek gün. Mert'in cumartesileri de tatil. Kahvaltıya kaynanam gelecek. <laughs> Karavanda kaynana ağırlama günü.
Benim babam da gelecek.
Bir de benim bacanağım gelecek.
<laughs> Hayatım.
<laughs> Yani belki de kayınçodur, kayınbiraderdir, bilmiyorum. Yani Mert'in erkek kardeşi.
Ya eşinin erkek kardeşi senin neyin oluyor bilmiyor musun?
Bu bahsettiğimiz kişi. <laughs> Bilmiyorum.
Eltin oluyor hayatım ya. Sen de hiçbir şey bilmiyorsun.
Elti değil, elti kız olur.
<laughs> Ha pardon.
Elti kadın.
<laughs>
Elti şey, e, işte senin erkek kardeşinin karısı benim eltim oluyor herhalde. Yok, yengem mi oluyordu? Bilmiyorum.
Tamam, kahvaltıya geçiyoruz.
Neyse.
<laughs> Bunu yorumlarda <laughs> ne olduğunu bize anlatın.
<laughs>
Ne yapıyorsun bakalım?
Patates kızartıyorum burada.
Üf, çok güzel duruyor.
Evet. Sonra
Oo.
Allah
Kaynana seviliyor. Ya tamam, böyle sağa sola fırlatarak kaynanan geliyor diye etrafı kirletmene gerek yok ya.
heyecan var.
Heyecanlanıyor musun? Şöyle ben de dışarıya masa sandalyeyi koydum. Valizde Yağmur her an kahvaltıdan sonra kaçabilir ülkeden diye koydum. <laughs>
Kaynanamı ağırladıktan sonra her an gidebilirim diye valizimde bir
Annem kahvaltıyı beğenmezse Yağmur valizi alıp devam edecek hayatına. <laughs> Şöyle bir kademe daha atalım. Oh.
Onu tam kapatmadım da. Burada da tütsülenmiş çedarlı sosisimiz var. Ben bunu çok seviyorum.
Evet, Yağmur çok sever. Kahvaltı mükemmel olmak üzere. Baş köşemizde de atamız var tabii ki de. Buraya da artık şey yapmaya karar verdik. Böyle bu dolabı komple gezdiğimiz yerlerle böyle işte mesela nereye gezmişiz? Londra. Kim gezdi Londra'yı?
Ben gezdim.
Mesela burada başka ne var? Ee, bakıyorum, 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 bakıyorum. Paris var. Paris'i kim gezdi?
Ah gençken hızlıydık, hızlıydık.
Sen mi gezdin Paris?
Bekarken gezdik, evet.
Şimdi Sivas mesela ben gezdim. <laughs> Sivas'ı ben gezdim çünkü Sivaslıyım aynı zamanda.
Küba var orada.
Ay nerede? Küba nerede?
Havana var bak.
Ha bak burada var. Burada var. Küba'ya kim gitti hayatım?
Ben gittim tabii ki.
Bakıyorum. Aa Bursa. Cumalı Kızık ben gittim. <laughs> Bodrum'a gittim. Safranbolu'ya ikimiz de gitmedik ama hediye geldi.
Hediye geldi.
<laughs> O da burada. Ama gideriz bir gün. Datça çok severiz. Datça'ya gittik. Allah.
Gözü olanın gözü çıksın tablosu. İstanbul tabii. ANTALYA. Bura bayağı dağılmış ya. Evet. Bu da Ali Kaan. Arkadaşımızın bebeği bir açacağının üzerine yazılmış. <laughs>
Bir şey diyeceğim. Sosisi salçalı yapmayacağım. Onu da kızartacağım.
Ne yapacağım?
Çünkü o tütsülenmiş ve çedarlı olduğu için salçalı sosu tadı kaçar. Kızartmam lazım onu da.
Sen biliyorsun hayatım, kaynanadan not alacak olan sensin. Ben hiç ilgilenmiyorum bu konuyla biliyorsun. Ben şuraya mis gibi masa sandalyemi koydum. Yatıştayım. Bugün çok güzel bir hava var Antalya'da. Onu değerlendireceğiz dışarıda.
Ve mantarlı yumurta yapacağız daha.
Oo.
Mantar hacılarını
Karavanda yemek hazırlamak nasıl oluyor? Ben bu tarafa geçeyim.
çok zor oluyor.
Çok mu zor?
Çok zor.
Mesela neyi zorluyor seni?
Mesela birçok şeyi ben dün akşamdan hazırlayıp paketledim. Çünkü aynı anda hazırlamaya kalksam yapamazdım. İki gözlü ocağım var. Hem yumurta yapmam lazım, hem çay demlemem lazım, hem patates kızartmam lazım. Bunları çok fazla ocak olsaydı rahat yapıp e, o sırada peynir tabağını işte reçelleri hazırlardım. Ama onları mesela dün akşamdan hazırlayıp bu şekilde poşetledim. Zamandan kazanmak için ve yerden kazanmak için açıkçası. O yüzden gerçekten çok zor.
Şu alet de süpürgemiz. Çok işe yarıyor.
Ya bak konuşturdun. Patatesler gitmiş ya.
Ha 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 ha.
Of.
Hepsi yansın da kaynanan sana bir notunu eksik versin.
Senin yüzünden.
Oo, çok güzel duruyor. Hiç de yanmış gibi durmuyor bakın. Yanmış mı? Yok, yanmamış. Şimdi normal şartlarda karavanlarda mutfaklar çok küçük oluyor hayatım. Şimdi normalde karavanlarda mutfaklar çok küçük oluyor. Senin aslında büyük bir mutfağın var.
Hayır, ben evle kıyaslıyorum. Çünkü biz burayı ev olarak yaşıyoruz. Karavan olarak yaşamıyoruz.
Tamam ama şimdi karavanda yaşadığımız için olumlu yönden bakmak lazım diye düşünüyorum ben. Mesela bu kadar büyük olmaya da bilirdi.
Ya yine de büyük değil ki. Şu kadarcık alanım var. Baksana minicik.
Şimdi alanı küçük diyor ama bence gayet geniş, büyük, kullanılabilir bir mutfak. Aslında burası da var da işte bunu tezgah olarak üstünü kullanabilirdik ama kullanmıyoruz.
Orası mutfak değil ki. Ayakkabılık kullanamazdık. Orada şey var, motor. Burayı tezgah olarak nasıl kullanayım böyle?
Ha, mükemmel işte.
Hmm, mükemmel tabii.
Kaynanana nasıl sunum yapacaksın? Var mı şekilli şüküllü bir şeylerin?
Şöyle şeyler yok.
Yanarlı dönerli meyve tabakları falan.
Yok. Gayet bildiğin normal meyve tabağı. Allah kahretsin.
Her şeyi döküyor ya.
Sürekli bunu yapıyorum ya.
Bana laf ediyor ama her şeyi kendi döküyor. Bakayım.
Ama ben çarptığım için döküyorum. Sen tutamadığın için döküyorsun.
E sonuç, sonuçta ikisi de yerde.
O küçük alan olduğu için sürekli çarpıyoruz.
Vay vay vay. Şu aşçılar böyle hızlı hızlı doğruyor ya bir şeyleri.
Hı.
Onlar gibi yapabiliyor musun?
Sosis mi yapayım öyle?
Sosis olmuyor mu?
Salatalık falan olur öyle.
Aha şekil yapıyorsun. Vay. Şeyle sosisle kaynanacım yazabiliyor musun?
Öf.
<laughs> Şeyi tavaya böyle kaynanacım yazarak dizebiliyor musun?
Dizemiyorum.
O zaman ben gideyim de birazcık masayı sileyim.
Mert de masamızı hazırlıyor.
Evet, annem, babam ve kardeşim de geldi. Anneciğim, gelin, gelin yokken ne diyorsun kahvaltısı hakkında?
Canım. Vallahi gelin kahvaltıyı çok güzel hazırlamış.
Güzel.
Güzel mi hazırlamış?
On üzerinde on.
Dört beşlik.
Şş, bak yokken kötü yorum yapabilirsin ha. <laughs>
Yok, çok güzel hazırlamış. Ellerine sağlık kızımın. Çok güzel. O orada bizi izliyor, duyar.
Duyar diye mi diyorsun? Şöyle birazcık uzaklaşıp mı anlatsaydın? Ne yapsaydın?
Yok, yok. Çok güzel. Ne diyeyim yani, her şey harika. Kusur bulamadım yani.
Bulamadın mı?
Aa, aradım, taradım, bulamadım.
Bugün, bugün kaynanalık yok ha.
Hı hı.
Neyi?
İlk günüm zaten.
Kara...
Hemen kaynanalık mı yapayım? Dur hele biraz zaman geçsin.
Dur bir, birazcık tadına bak. Oo, Yağmur Hanım da gelmiş. Pizza mı?
Yumurta.
Mantarlı mı Yağmur?
Evet.
Burada Medine.
Bayılırım.
O zaman
Kaynanan sürekli tam puan verip duruyor sana.
Medine.
<laughs>
Hı,
Şuraya bana.
Hadi sen pideleri ısıtmadın mı?
Isıtayım mı?
E ısıt.
Tamam, pideleri ısıtayım o zaman.
çok güzel. Nasıl yiyorsun lan?
Hmm, güzel yiyor.
<laughs>
<laughs> Çok güzel.
YouTube'da rezil edeceğim seni. <laughs>
Telif atarız değil mi?
Spora gideyim diye yemez belki de.
Yesin değil mi çocuk?
O zaman ben pide ısıtayım.
Ben de seni çekerim.
Evet bence de.
Şöyle bir poz verin bakayım. Evet anne. Kahvaltıyı bitirdin.
Canım.
on üzerinden kaç veriyorsun gelinine?
Her şeyi sil. Onun üzerinde on.
On üzerinden on bir.
Her şeyi sildim, süpürdüm.
İyi, valizini geri koyabiliriz.
On üzerinden on bir.
Babam da on bir verdi. O zaman Yağmur'un valizini hemen geri arabaya koyuyorum.
Valizi, valizi geri koyabiliriz.
Beğenmeseydiniz valizini hazırlamıştım. <laughs>
Aşk olsun ya.
Valizi hazır bekliyordu. <laughs> Dedim annem bir on üzerinden dokuz versin. <laughs> Anında gidersin.
Her şey çok güzeldi. Ellerinize sağlık ya.
Elinize sağlık.
Ne diyorsun kayınbirader?
On numara kahvaltı. Ne diyeyim?
Spora mı başladın sen?
Tabii.
Nasıl gidiyor spor?
On numara. <laughs>
Her yeri ağrıyormuş.
Aa, bu ne?
Her yeri ağrıyor.
Aha. Aha şeyin köpeği işte. Jahrein'in köpeği.
Aa evet.
Onun köpeği mi?
Değil mi?
Ay.
<laughs> Değil.
Ne haber?
Sen sıktın değil mi?
Değil mi?
Değil. Benziyor ama.
Mert sen köpek alabilirsin artık.
Vallahi köpek almayı çok istiyorduk da biz karavanda olmaz ya.
Hem babam şu esprisini yapsın.
Olmaz.
He.
Karavan da olmaz değil mi?
Tam zamanlı karavanda yaşamamız lazım.
Evde iki tane köpek var.
Tabii tabii.
Başka türlü olmaz o iş.
Hamal köpeği ama ha, biliyor musun?
Kediyi kovalayacak bak.
Bak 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 bak.
Yok.
Allah.
Hamal köpeği ama.
Onlar üstten geldi.
Ne güzel akarsuyunuz da var burada Mert ya.
Fidan üstü oldu abi.
Evet. Bunlar zengin kedileri.
Hemen şurada su akıyor şarıl şarıl.
Bayağı sosis yediler az önce.
Suları var. Temiz hava.
Demek on üzerinden ona.
Hı.
Ee.
Çok güzeldi her şey.
Vallahi silip süpürmüşüz. Yiğit.
<laughs>
Efendim.
Senin Yağmur'un neyin olduğunu çözemedik. Sen Yağmur'un nesi oluyorsun?
Ben, benim yengem alıyor da ben onu neye alıyorum <laughs> bilmiyorum.
Kayını, kayını, kayınço.
Kaynısın.
Kayınço diyor.
Aynı.
Kaynı oluyor. Senin eşin de Yağmur'un eltisi olacak. Saç baş dövüşecek.
Bahçemize geldik.
Eltilerin savaşı.
Vay be. E anneciğim sana soru.
Canım. Hı.
Şimdi bize diyorlar ki karavanda yaşamaya karar verdiğinizde aileler nasıl karşılık verdi?
Hı.
Şok.
Nasıl karşılık verdiniz? Bir anlatın hele.
Vallahi ilk önce şok geçirdik.
Şok geçirdim. <laughs> Şok, şok, şok.
<laughs> Ne dedim yazık gelinime dedim arabada mı yaşayacak? Bayağı bir üzüldüm.
Ha da oğlum yaşayabilir dedin ha?
Oğlum yaşar her türlü.
Ama o gelinim ki gelinim kibar, e, nazik bir kız dedim.
Evde de zaten tek kanepede yaşıyor. <laughs>
O oralarda yapamaz.
Oğlun kaba yani.
Oğlum her yerde yaşar. O alışmıştı bir de bekarlık hayatında da.
Müştemilatta kalan.
He, şeyi de çadırda bile kalıyordu. Sanki yumuşak yatakta yatar gibi yatıyordum yani. Ama sonradan alıştık. Değişiklik güzel bir şeydir. Değişik bir şey yapmak, ilki olmak her zaman en iyisidir. Tam bizim tarzımızdı zaten.
Değil mi? Vay be.
Baban, baban da öyleydi. Hep ilkleri yaşamıştı. Hep tepki alırdı. Sizde de herkes.
Baba sana mı çekmişim ben?
Demek ki.
Sülalede ilk karavan hayatına geçen ben oldum.
Evet.
İkinci sen olur musun? Ne diyorsun?
Yok çok zor. De belli de olmaz yine.
Bi- Biz
Bak şurada Junior Pera duruyor, sana satalım hemen.
Hayat sürprizlerle dolu.
kaça satıyorsun oğlum onu?
Tamam.
Size ekstra bir pazarlık yaparız canım. Şimdi fiyat vermeyeyim size.
Yok.
Tamam.
Takas yapalım.
Neyle?
Aa şurada duran kötü arabayla. kırk sekiz plakalı arabayla.
Ha, şu, şuradaki sembol de babamların.
Ama yazık olur çocuklarıma ya. O kadar yapacaklar.
Sembole T dört de birazcık şey olur ya.
Ne?
Biraz üste para vermen lazım.
Adaletsiz olur.
Diyor.
Bence.
Bizim yatak odası, yaptığımız yatak odası sembolle aynı fiyat şu an.
Yok canım.
<laughs> Ee, vallahi iyi oldu, değişik.
Çevrenizdekiler ne diyor? Oğlun karavanda yaşıyormuş, gelinin karavandaymış diye.
Ee, geçenlerde kermese gittim. Bir tane e, çocuk, çocuk dediğim yani kırk yaşlarında şalvar giymiş. O da karavancıymış.
Hmm.
Sizi tanıyormuş.
Aa.
Böyle baktım orada sohbet, muhabbet, karavan sohbeti oldu. Ben dedim benim oğlum da karavancı. Şu ceylan resmi olan karavan. Evet. Ana herkes tanıyor baktım oğlumla gelinimi. Hoşuma gitti biraz yani şimdi laf aramızda. Ondan sonra dedim benim çocuklarım onlar dedim.
İyi, iyi reklamını yaptınız.
Aa tanıyoruz, takip ediyoruz onları falan dediler.
İyi.
Hoşuma gitti. Yani güzel bir şey ya. Güzel. Ben seviyorum böyle.
Baba sen ne diyorsun?
Vallahi bir değişiklik oldu, güzel oldu. Yani bir farkındalık yarattınız.
Evet.
Bir de evli çift olarak kalmanız da tabii daha bir farklı oldu yani. Eve çıkmadan.
Değil mi?
Doğayla iç içesiniz yani. O da bir güzellik.
Vallahi güzel bir...
İnşallah da daha rahat, daha mutlu bir şekilde devam edersiniz. Biz de böyle geliriz, kahvaltı yaparız beraber.
<laughs>
Babamın şu an en sevdiği kısım orası, kahvaltı kısmı. Yiğit, senin çevrendeki arkadaşların ne diyor abingil?
Vallahi çok mesaj atıyor arkadaşlarım işte. Abinler bu sefer buraya geçmiş, şuraya park etmişler falan. Her yeri biliyorum yani.
Buradan kovuldular, şuraya geçtiler.
<laughs> Aynen. Bu sefer buradalar falan. Bir de artık çok tanınmaya başladı. Bayağı yazıyorlar bana Instagram'dan.
Kovuldunuz ya. Demek yer vermiyorlar bunlara.
Ekmeğini yazın. <laughs>
Şey, oğlum ne ekmeğimizi yiyorsun lan?
<laughs> Kamera arkasında.
Haberleri, haberlere çıktığımız zaman sen birazcık daha bu konuda abimgil benim falan yaptın değil mi?
Evet evet. Aynen. <laughs> Bir tık sahiplendim.
<laughs> Normalde hiç sahiplenmiyorsun değil mi?
Evet. Normal. Evet.
Ay arkadaş ya. Görüyorsun herkes bu konuda kendine doğru bir çıkar peşinde. Biri ekmeğimdeyim diyor, öbürü kahvaltıda. <laughs>
Yok oğlum yani e, sen bize sordun, biz de düşüncemizi söylüyoruz.
Evet, güzel güzel.
Farklılık güzel bir şey, ne güzel. Herkes de ilk önce bir tepki alındı, aldınız yani. Ee, çevremizdeki insanlar, biz de buna dahil olmak üzere, nasıl karavanda yaşanır mı? Nasıl böyle bir şey yaparlar falan filan. Ama sonra zamanla insanoğlu her şeye alışıyor. Ama tabii size büyük bir tepki göstermedik. Ne Yağmur'un ailesi ne biz. Saygı duyduk size.
Şimdi iyi ki yapmışlar diyor musun?
İyi ki yapmışsınız vallahi, güzel, hoş.
Herkes
Nasıl mu- herkes nasıl mutluysa öyle yaşasın.
herkes hayalin peşinde koşsun değil mi?
Aynen. Herkes hayalinin peşinden koşsun.
O ne dedi, bu ne dedi yok.
Yok. Yok.
Yapacaksın.
Tabii tabii. Aynen öyle.
Neden? Çünkü bu hayatı sen yaşamaya geldin. Onlar değil.
Aynen öyle. Evet.
Nasıl konuştum ama?
<laughs>
Süperdi değil mi?
Çalıştın değil mi dün?
Dün var ya aldım elime not defterini. <laughs> Bu burada ne denir, burada ne denir?
Ya şu resimlere bayılıyorum ben. Karavandaki en sevdiğim şeyler.
Ceylanlara mı?
Ceylanlarınızı çok seviyorum ya. Gerçek gibi.
Değil mi? Çok güzel grafiti yaptı ya.
Hı. Ben bir şey önereceğim size ya.
Hadi öner bak.
Her karavan yapıp böyle satış yapacaksınız ya. Her karavanınıza küçük de olsa ceylan şeyi yapsanız, o sizin sembolünüz olsa.
Vallahi onun için Aybars'ın Antalya'da yaşıyor olması lazım.
Ay, ba- yaptıramaz mısınız siz başka bir yere?
<laughs> Yok. Ay, Aybars dışında çok zor birine yaptırmamız.
Hani yani sembolünüz ceylan olsun diye dedim.
Ee, o birazcık zor.
Peki yapmazsanız da hani yapıştırma bir şey olmaz mı?
O da bu, böyle böyle güzel durmaz ya.
Çıkma şeyler olur, yapıştırma.
Bunlar güzel durmuyor ki.
Bu güzel durmaz bu kadar.
Ha. Yani ne bileyim, bu ceylan şeyini ilk sizde gördük biz.
Onlar
Bu sizin sembolünüz olsun diye düşündüm.
onlar birazcık daha şey olur. Yağmurda falan etkilenebilir.
Ha, olsun canım, sen satacağın arabaya şöyle e, şeyini yapıştır. Hani reklammış gibi, anladın mı?
Hmm.
O tarz bir şey. Ha, ondan sonra o çıkarıyor mu ya da
İşte bizim turuncunun üzerine çok güzel gitti de beyazın üzerinde nasıl olur hiçbir fikrim yok.
büyük değil Mert. Sadece reklam şeyini olsun diye düşündüm, bilmiyorum.
Olabilir. Evet Yağmur Hanım. Kaynanadan aldığınız on puanı.
Evet, valizimle Döşemealtı'na dönmekten vazgeçtim.
Vazgeçtiniz. İyi bari.
Valizimi geri bagaja koyabilirsin.
Ben kahvaltıdan sonra koyacağım. <laughs> Eline sağlık, her şey çok güzel olmuş.
Her şey çok güzeldi.
Afiyet olsun.
Eline sağlık yavrum.
Afiyet olsun.
Var mı son bir söz?
Yok, sizi çok seviyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Karavanınızda mutlu, güzel, güzel yaşayın.
Teşekkür ederiz. Baboş.
Elinize sağlık.
Teşekkür ediyoruz. Devamını da bekleriz yani.
<laughs> Baba kahvaltı yapmayı. Yani kaynanadan on üzerinden on aldın ama kayınpederden on üzerinden yirmi falan aldın yani. <laughs>
Çok beğendi.
Yiğit var mı?
Ben de çok beğendim. Elinize sağlık.
Buradan e, tüm abim <laughs> tüm abimlerin tüm takipçileri bana yazabilir mi diyorsun?
Yazmaya devam edin. <laughs> Instagram'dan. <laughs> Tabii. Tabii ki yazabilirim.
on sekiz yirmi beş yaş arası falan diyormuş.
<laughs>
Kardeşim bekar.
Adayları bekliyoruz.
Yakışıklı adaylarına buradan sesleniyor.
Yeni spora başlamış.
Yakışıklı adaylar ama.
<laughs> Yeni, yeni spora başlamış diye.
<laughs>
Göster bakayım bir kasları göster. Bak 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 aslan be.
Yahu. Şu an çok <laughs> ağır.
Dünden bugüne. <laughs>
Bugün oldu da.
<laughs>
<laughs> Bugün izinliyim.
Kolunu kaldırırken canı yandı. <laughs>
<laughs> Bugün izinliyim.
Bugün izinli misin?
Tabii.
Ne zaman başladın?
Dün.
Dün.
<laughs> Ama öyle ara versen ağrıların geçmez oğlum.
Dün başlamış, bugün tatil yapmış.
Nutella yedi.
<laughs> İtalya yedi, bal yedi, simit yedi.
Ee, simit yedi. Bizimkisi böyle bir spor, değil mi?
Tabii. Bizimki zayıflama değil, almama.
Almama. Ha. O zaman hayatım videoyu kapatabilirsin.
Belki bir kahve faslı yaparız.
Aa doğru. Kahve içeriz. Bak valizi kaldı ya. Nasıl nasıl keyifli. <laughs> Kahve yapacağız birazdan o zaman. Hadi görüşürüz.
Hepinizi öpüyorum canım.